Dur bir dakika. Patron yok mu?
Yok, bu saatte gelmez.
Hey! Ne yapacaksın patronu, iş mi arıyorsun yoksa?
Evet.
Boşuna zahmet etme. İş yok, kadro dolu. Dur bakalım. Hemen vazgeçme. Bana bak, aksilik etmezsen olur bu iş. Patron beni kırmaz, anlarsın ya. Hele otur şuraya. Recep, patronu çağır bana.
Hı.
Yeni mi geldin buraya?
Hı.
Hayrola Bekir, beni çağırtmışsın. Ne var?
Hiç, İş aramaya gelmiş.
İş yok ki, sen de biliyorsun.
Var var, sen bir kolayını bulursun.
Yok dedik yahu. İşler ters gidiyor zaten.
Uzatma be, var dedik işte o kadar.
E, peki peki. Şarkı söylemesini bilir misiniz bari?
Evet.
Ne yövmiye vereceğiz? yirmi beş lira yeter mi acaba?
Sen onu elli yapıver, sonrasını düşünürüz. Gördün ya, patron beni kırmaz. Şu benim ceketi alıver oradan, sigarayı da. Gördün mü, her işte bir hayır vardır derler, bülbül gibi maşallah. Uçlan bakalım şimdi bizim yövmiyi. Hele sen bir ellilik daha ver, tarifeyi arttırdık. Hadi eyvallah. Kapa şu kapıyı da gel yanıma. Kıyak karıymışsın be. Gören de seni büyük şarkıcı falan sanır. <laughs>
Parayı ver.
Kes sesini be, otur da içkini iç.
Niye kesecekmiş? Para benim değil mi?
Parayı ne yapacaksın? İşte yemek, işte yatak. Daha ne istiyorsun?
Bana baksana sen! Adama para kaptıracak göz var mı bende? Yolunacak kaz arıyorsan başka kapıya. Parayı ver dedim!
Karı milleti değil mi? Dayak yemeden olmaz. Şimdi rahatladın mı bari, he? <laughs> Kaçmaya yeltenme hiç. Nereye gitsen enselerim seni. Deli Bekir derler bana. İznim olmadan bir lokma ekmek yiyemezsin bu şehirde. <laughs>